Merhaba arkadaşlar, Cihat'ın Dünyası'na hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere küçük tarlam hakkında biraz bilgi vereceğim. Burada bu videoda arkadaşlar ben tarla işleriyle ziraatçı miraatçı değilim yani. Tarla işleriyle ilgilenen çiftçi falan da değilim. Yani damımızda küçük bir tarlamız var. Yani siz de evinizde isterseniz yapabilirsiniz. Hatta bu tarlayı göstereyim. Tarla dediğim de şöyle altında şey var arkadaşlar. Yürüyor bu. Yani bu yürüyen bir şey. Bunu mesela ben çekerim. Güneşe doğru götürürüm arada sırada. Şu an güneş vurduğu için götürmüyorum. Şimdi tarlamızda neler var? İlk önce onları tanıtayım. Burada gördüğünüz gibi çileklerimiz var. Şurası komple çilek. Şurası 4 tane var zaten. Şöyle gördüğünüz gibi. Hatta çilekleri de var yani başında. Meyveleri var. Gördüğünüz gibi meyvelerimiz de var. Tam olgunlaşmasını bekliyoruz. Ondan sonra yiyeceğiz. Burada çileğin şeyi var. Çiçeği var. Gördüğünüz gibi. Onun yanında 2 tane biber var. Hatta arkası da biber. 4 tane biber orada var. Şunlar hep biber. Görüyorsunuz biberlerin yapraklarını. Şurada bir tane daha biber var. Şurada. Tamam. Onun yanında arkadaşlar gördüğünüz gibi domatesler var. Bunlar domates. Şunlar hep domates. Gördüğünüz gibi. Burada küçük domatesler var. Bunlar yeni ekilen domatesler. Bunlar Bursa olması lazım. Veya yerli. 2 tane Bursa, 4 tane yerli. Gerisi şey olabilir, normal olabilir. Bunlar yeni ekildi arkadaşlar. Küçük olanlar, yeni ekilenler burada gördüğünüz gibi bunlar büyüyecek. Böyle olacaklar. Şurada arkada 2 tane salatalık var. Görüyorsunuz. Bunlar salatalık arkadaşlar. Başında çiçekleri yok ama olacak yakında. Burada da biber var. Yeni ekilmiş biberler. Şurada bir domates var. Görüyorsunuz. Bu domatesi biz ekmedik. Bu domates şunların tomurcuğundan falan düşmüş ve kendisi olmuş. Yani Allah'ın işi, biz hiç ekmedik onu yani. Burada burası boş. Şurası. Bu alanı maydanoz falan ekilecek. Şu alanda ne var? Şöyle çekeyim hatta. Ya şöyle çekeyim. Bu alanda arkadaşlar nane var. Gördüğünüz gibi nane var. Nane. Bunlar hep nane. Şimdi bu naneler yeni ekilmiş. Görüyorsunuz şunlar. Yeni ekilmiş. Naneler arkadaşlar böyle şeydir. Sever yani toprağı. Buradan naneyi kopartın. Şuraya götürün ekin. Şuraya. Tam buraya. Hatta bunun arasında ekin. Bu nane 2-3 hafta sonra göreceksiniz ki her tarafı kaplamış. Yani nane sever arkadaşlar toprağı. Ekin, kendi kendine çıkar gider. Normal pazardan aldığınız naneyi bile ekseniz kendi kendine çıkar. Zaten bu da pazardan alma bir nane. Bunun şeyi yok yani. Tohumu falan yok. Sonra burada soğan var. Zaten siz görüyorsunuz şurada. Görüyor musunuz soğanı?
Soğan burada var. Burada var. Şurada var. Şurada var. Şurada var. Soğan ekilmiş görüyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar şuraya da maydanoz gelecek. Bizim tarlamız böyle. Videonun devamını istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi, aşağıdan kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Bundan sonraki videoda arkadaşlar tarlamızın bir iki ay sonra büyümüş, meyve vermiş halinde çekeceğim. Herkese iyi günler.